Ozan Workout kanalından herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte açılmış olan spor salonumuza gidip muazzam bir göğüs antrenmanı ve üstüne de kardiyo videosu yapma gereği duydum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hava 30 derecenin aşağısına inmiyor bu aralar ve ben de antrenman yaparken genelde sokakta yapıyorum biliyorsunuz street workout olarak. Aşırı sıcak olduğu için birazcık daha böyle soğuk ortamlara girmeye başlayacağım ve artık calistehnics sporu da birazcık antrenmanlar sürekli uzun sürüyor arkadaşlar. Hipertrofi yaratmak için gerçekten uzun zaman almamız lazım. Mesela 500 barfiks, 500 dips bir müddet sonra yani 1,5-2 saat oradaki sohbetle birlikte, ortamla birlikte 2,5-3 saate kadar çıkıyor. Ve hava sıcak olduğu için de artık mıyışıyoruz yani yapasımız gelmiyor. Ben de ne yapma gereği duydum. Hazır spor salonunun tekrardan tadilatı bitmiş. Gideyim bakayım dedim yani. Dün de hatta powerlifting üzerine bir antrenman atmıştım 5x5. Bununla ilgili de bir video derleyeceğim. Şimdi lafı pek uzatmadan antrenman yerinde görüşmek üzere. Kahvemi içip bisiklette yola çıkacağım şimdi. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Göğüs antrenmanına başlamadan önce üst vücudum ve alt vücudumu yaklaşık 15-20 dakika çok iyi bir şekilde ısındırıp esnettim. Değinmek istediğim bir konu da şu: ısındıktan ve esnedikten sonra direkt full gücümüzle hurra diye max denemiyoruz arkadaşlar. Boş barla gerekli olan bench press için kas gruplarımızı önce bir boş barla güzelce ısıtıyoruz. Bu bir set olabilir, iki set olabilir. Ardından kiloları hafif olarak arttırarak yükseltiyoruz ve antrenmanımıza güzelce bir start veriyoruz. Ben burada ilk olarak bench press ile başladım. Çünkü daha çok güce dayalı olduğu için ben önceden 90 kilo ile 5x5 giriyordum. Şimdi 85 kilo ile 5x5 girebiliyor muyum diye de test etmek istedim ve yaptım. Ve görmüş olduğunuz gibi full olarak göğsüme çarptırıp yukarıda da kilitliyorum. Range of motion'ı tam olarak düzgün yapıyorum.
85. Herkese bol şans.
Çok iyi. Sıradaki hareketimiz dumbell fly. Burada da görmüş olduğunuz üzere göğsümü olabildiğince esnetiyorum ve bunu yaparken de kontrolümün bende olmasına dikkat ediyorum. En üstte de bütün göğüs adalelerimi sıkıştırıyorum. Bunu 5 set max tekrar olmak üzere yaptım.
Çok sevdiğim hareketlerden birisi olan dumbbell press'i de bu antrenmanın içerisine dahil ettim. Bunu da diğer hareketler gibi 5x max olmak üzere yaptım. Girdiğiniz kilolar arkadaşlar kolay olmasın. Gerçekten ağır girin ve bütün adalelerinizi hissedin. Kolay antrenman yapmaya gelmiyoruz buraya. Erkek gibi antrenmanımızı yapacağız. Sıradaki hareketimiz pullover. Bu üst göğüs için yapılan en muazzam göğüs hareketlerinden bir tanesidir. Burada olay olabildiğince dumbbell'ı yere doğru değdirmeye çalışın ve göğsünüzü esnetin. Hareketi yaptıktan sonra zaten üst göğsünüzde oluşacak pump'ı görünce kendinizden geçeceksiniz.
Evet dostlar. Pump aynen bu şekilde şu an.
Göğüs antrenmanlarının olmazsa olmazı cable fly'ı da bu antrenmanın içerisine dahil etmezsek olmazdı. Bu hareketi en son hareketlerden birisini koymamın sebebi zaten yorulmuş olan göğüs adalelerimin üstüne son bir yumruk daha indirerek tam olarak hipertrofi sağlamaktı. Antrenmanda hangi hareketi yapıyorsam yapayım, antrenmanımı zorlaştırmak amaçlı son setlere doğru girdiğim kiloları arttırarak antrenmanla resmen iç içe girip savaşıyorum. Antrenmanın en son hareketi dips. Fazla söze gerek yok. Antrenmanın sonuna dips ekleyen arkadaşlar benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar.
Evet dostlar, antrenman an itibariyle bitmiş bulunmakta. Yani 5-6 tane hareket koydum ve bunları 5 setten maksimum tekrar olacak şekilde yaptım. Ve bu arkadaşlar fitness veya powerlifting'e başlamam street workout veya calisthenics'i bıraktığım anlamına gelmiyor. Çünkü ben bir demir sevdalısıyım. Hani vücudumu bütün spor alanlarında geliştirerek kendimi en iyi seviyeye ulaştırmaya çalışıyorum. Hani vücudumun gelişebileceği her konuda, her spor dalında kendimi uğraşa vermeye çalışıyorum. Bu futbol olabilir, basketbol olabilir, calisthenics olabilir, street workout veya fitness, powerlifting gibi bütün bu şekilde demirle ilgili olan antrenmanlarda, spor dallarına kendime ilgi veriyorum. Bu arada spor yaptığım antrenmanda arkadaşlar kendime bir söz verdim. Bu herhangi bir fitness antrenmanında veya bunun gibi antrenmanlarda antrenman sonunda 100 barfiks, 100 dips, 100 şınav ve 100 squat yapacağıma kendime söz verdim. Çünkü bir önceki tecrübelerime dayanarak 3 ay kadar böyle bir powerlifting yapmıştım ben daha önceden. Baktım muscle up'ım 8 taneyken 5-6'ya düşmüştü. Öyle çok içerlemiştim. O yüzden de arkadaşlar böyle her antrenman sonunda 100 barfiks, 100 dips yapmayı planlıyorum. Video bu kadardı. Sıradaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bu göğüs antrenmanıydı. Bacak veya istekleriniz üzerine sırt, omuz veya hangi bölge isterseniz onun üstüne video gelebilir. Kendinize iyi bakın. Ozan Workout was left. Stay fit.
Antrenman sonunda kardiyo olarak arkadaşlar bu şekilde bisikletimi kilitliyorum. Yani başka türlü kilitleyemiyorum. Başka müsait bir alan yok. Buraya da 3,5 3,5 daha 7 kilometre sürerek kardiyomu tamamlıyorum.